Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bu videomda yulaf kepeğinden ekmek yapıyoruz. Bir diğer ismiyle dukan ekmeği. Hemen malzemelerimizi sayarak başlayalım. Malzemelerimiz: yirmi bir yemek kaşığı yulaf kepeği karışımı, yedi yemek kaşığı light yoğurt, yarım çay bardağı light süt, iki yumurta, iki paket kabartma tozu, bir çay kaşığı tuz, iki damla limon suyu ve üzerine serpmek için çörek otu. Ekmeğimizi yapmaya hemen başlayalım. Öncelikle yumurtalarımızı karıştırma kabına alıp bir mikser yardımıyla çırpıyoruz. Yumurtalarımı yeteri kadar çırptım. Şimdi içine iki paket kabartma tozu, birkaç damla limon damlası, yarım çay bardağı light süt ve bir çay kaşığı da tuz ekliyorum. Ben bir çay kaşığı tuz ekledim. Sizler damak tadınıza göre, e, tuz miktarını arttırıp eksiltebilirsiniz. Şöyle karıştırıyorum tekrar. Şimdi yulaf kepeği karışımımı ve yoğurdumu ekleyeceğim. yirmi bir kaşık yulaf kepeği karışımım vardı. yedi yemek kaşığı da light yoğurdum vardı. Ama yoğurdumun hepsini eklemiyorum hemen. Kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Çünkü biraz katı bir hamur olmasını istiyorum. yedi kaşık yoğurdumun hepsini kullandım. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde olmalı. Bu arada fırınımı alt üst ayarlı yüz elli dereceye ayarladım. Ekmeğimizi yüksek ısıda pişirmiyoruz. Çünkü yulaf kepeği yüksek ısıda piştiğinde üstü çabuk pişip içi ıslak kalıyor. Artık ekmeğimizi kalıbımıza alabiliriz. Ben şöyle bir kek kalıbı kullanıyorum. Sizler elinizdeki mevcut kalıpları kullanabilirsiniz. Ya da borcam veya tepside de yapabilirsiniz. Kalıbıma yağlı kağıdımı sermeden önce yağlı kağıdıma fırça yardımıyla bir miktar sıvı yağ süreceğim ki ekmeğimi daha rahat çıkartabileyim. Hemen yağlı kağıdımı alıyorum.
Ve bir fırça yardımıyla sıvı yağ sürüyorum. Şimdi hamurumuzu kalıbımıza alıyoruz. Yağlı kağıt yapışmaz diye düşünmeyin. Ben daha önce denedim. Yapışıyor. O yüzden çareyi yağlı kağıdıma bir miktar sıvı yağ sürmekte buldum. Hamurumu bir spatula yardımıyla kalıbıma güzelce yaydım. Üzerine biraz çörek otu serpip önceden ısıtılmış altı yüz ayarlı yüz elli derecelik fırınıma pişmeye götürüyorum. Evet arkadaşlar, yulaf kepeğinden yapmış olduğumuz dukan ekmeğimiz pişti. Hemen bir dilim kesip göstermek istiyorum sizlere. Umarım sizler de bu tarifi denersiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.